Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bir süredir Türkiye aleyhtarı yayın yapan Amerikan Wall Street Journal gazetesine sert çıktı. Bu konuyla ilgili ayrıntıları az sonra aktaracağız size. Acaba neler söyledi Başbakan Erdoğan? Az sonra paylaşacağız. Ama gündemi çok yoğundu Başbakan'ın. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'le Suriye gündemli haftalık olan görüşme yaptı. Görüşmenin hemen ardından Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Suriye tarafından düşürülen Türk jetinin üzerinde petrol türevi herhangi bir madde bulunmadığı belirtildi. Açıklamada organik ve inorganik patlayıcı madde artığına ve herhangi bir mühimmata ait olduğu değerlendirilen bir bulguya rastlanmamıştır denildi.
Başbakanlık resmi konutun kapıları haftalık olağan görüşme için Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'e açıldı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Orgeneral Özel'in Suriye gündemli görüşmesi yaklaşık bir saat sürdü. Genelkurmay Başkanlığı Jandarma Kriminal Daire Başkanlığı uçağın enkazına ulaştıktan sonra sudan çıkarılan parçalar üzerinde füzeyle mi yoksa uçak savarla mı düşürüldüğünü belirlemek için teknik inceleme başlattı. Genelkurmay Başkanı Özel de görüşmede Başbakan Erdoğan'a hala devam eden teknik inceleme ve elde edilen ilk sonuçlarla ilgili bilgi verdi.
Hadi çocuklar güzel çekin.
Genelkurmay görüşmeden hemen sonra elde edilen ilk bulguları internet sitesi üzerinden kamuoyuyla da paylaştı. Genelkurmay dört maddelik açıklamasında uçağın parçaları üzerinde petrol türevi herhangi bir yangın başlatıcı ve hızlandırıcı madde profiline, organik ya da inorganik patlayıcı madde artığına ve mühimmata rastlanmamıştır dedi. Uçağın enkazının deniz altında kalan parçalarının çıkarılması için çalışmaların sürdüğünün de belirtildiği açıklamada elde edilen tüm bilgilerin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da şeffaflık içinde kamuoyuyla paylaşılacağı vurgusu yapıldı.